Değerli dostlar, kıymetli yol arkadaşlarım merhaba. Size Ankara-İstanbul arasından sesleniyorum. Bugün defnettiğimiz çok kıymetli aydınımız, müzikolog ve yazar Ahmet Say'ın cenaze töreninden İstanbul'a doğru yola dönerken Yargıtay'dan e, kararın çıktığı bilgisi bana da sizler gibi ulaştı. Burada mesele Canan Kaftancıoğlu'na ne ceza verildi, nasıl verildi meselesinin ötesinde bu ülkede hukukun geldiği nokta ve hukuksuzluğun hepimize yaşattığı mağduriyet. Bundan dolayı merak eden, arayan, soran dostlarıma şunu söylemek isterim ki biz iktidardaki kötülüğü gönderinceye kadar bu ülkede sadece Canan Kaftancıoğlu için değil, seksen dört milyon için hukuku ve hukukun üstünlüğü yeniden sağlayıncaya kadar her şekilde çalışmaya, çalışmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi İstanbul'a giderek yine çalışmaya devam edeceğim. Asla ve asla umudunuzu kaybetmeyin. İktidardaki kötülüğü bizler umudu örgütleyerek göndereceğiz. İşte o zaman bu ülkede gerçek adalet ve gerçek hukuk tesis edilmiş olacak. Hepinizi kocaman kucaklıyorum.